Kastamonu Küre, ormanlar içindeki bu küçük kasaba Türkiye'nin en büyük bakır yataklarına sahip. İlk bakışta tipik bir Anadolu kasabasını andıran Küre'de 24 saat hiç durmadan çalışan iki büyük maden ocağı bulunuyor. Didik didik delinen dağda kamyonların biri geliyor, biri gidiyor. Aşıköy Maden Ocağı'nda 2 yıl önce çıkan yangında 19 işçi hayatını kaybetti. Ancak dev tünellerle kaplı ocak Küreliler için her zaman ekmek kapısı.
Şu anda maden ocağının girişindeyiz. Yaklaşık 4 kilometrelik bir yol var önümüzde. Bu 4 kilometre sonunda bakır çıkarılan galeriye ulaşacağız.
Ramazan ayında da maden ocağındaki çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Madene girdikten 1 kilometre sonra işçiler çıkıyor karşımıza.
Ramazan nasıl geçiyor?
Ramazan valla bugün 15. gününü doldurduk zannediyorum. İyi geçiyor.
Cevap iyi geçiyor olsa da yer altında çalışmak kolay değil. Hele hele Ramazan'da sabır taşı biraz daha zorlanıyor.
Ne yapalım? Nasip böyleymiş. Bir hafta dışarıda yaptık. Bayrama kadar da vardiya döndü. Böyle devam edeceğiz.
Ramazan ayı, oruçlusunuz. Zor olmuyor mu tutmak, çalışmak?
Ya hiç zor olmuyor yani. Alışkınız biz de zor gelmiyor.
Size soralım.
Zor olmuyor. Yıllardan beri yaptığımız meslek aynı. Kömür ocaklarında da çalıştık. Bu meslek bize zor gelmiyor. Başka yapacağımız bir iş de yok zaten. Yapacağımız işler bunlar.
Zor mutlaka. Çalışan insanlar için, vücut emekle çalışan insanlar için zor. Fakat onun sevabı da ayrı bir şey. Onun duygusu da ayrı bir şey. O yüzden insanlar zorlanmadan tutabiliyorlar.
Aslında iş değil onları zorlayan, bir kez bile olsa aileleriyle, sevdikleriyle iftar yapanlar kendini şanslı hissediyor.
Geçen vardiya döneminde bir sefer gittik. 2 gece iftar yaptık. Bundan sonra da nasip bu şekilde devam edeceğiz. Bayrama kadar böyle.
Onların yanında olmak isteriz. Ama bu ekmek davası. Mecbur yani. Çalışmak zorundayız. Herkes bir iş yapmak zorunda. Sonuçta yapacağız yani. Başka bir şey yok.
Şu anda Aşıköy Madeni'nin yaklaşık 150 metre altındayız. İftara saatler kala burada çalışmalar bütün hızıyla devam ediyor.
İftar yaklaştıkça saatler de geçmek bilmiyor yer altında. Güneşin girmediği tünellerde saatler sık sık kontrol ediliyor. Akşam ezanı yaklaştıkça işçiler yavaş yavaş çıkıyor karanlık ocaklardan. İftar için yerin 150 metre altında küçük bir oda ayrılmış. Baretler çıkarılıyor, eller yıkanıyor. Dışarıdan gelen karavanalar açılıyor, servis için masalara konuyor. Tüm bu işleri aşçı olmadığı için işçiler yapıyor. Sırayla alınan yemeğin ardından da bekleyiş başlıyor.
Yer altında ayrı gayrı yok. Mühendisi, işçisi hep birlikte oturuyor yemeğe.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ocakta sesi en güzel Bartınlı Yaşar. Doğal olarak da ezan okuma görevi onun. Yaşar'ın Allahu Ekber sesi yer altında çınlarken işçiler suyla zeytinle açıyor orucunu. Sonra çorbaya, pilava sallanıyor kaşıklar. Kürede bir Antalyalı Kürşat Şanlı, maden mühendisi. Açılan oruçla birlikte yüzü gülüyor ama o hem yer altında hem gurbette.
Aslında yerin altı üstü fark etmiyor. Yani insanın gönlü kalbi kendini nerede hissederse orada oluyor.
Yemekler yenirken kimi annesinin bulgur pilavını, kimi memleketinin yemeklerini özlüyor. Bazılarının özlemi ise iftardan sonra kılınan teravih namazı için.
Teravih namazına gidiyorum. Evde kalan bir kişi çay sofrası hazırlıyor yani. İnsan onları gerçekten özlüyorum yani.
Bizim cimcik yemeğimiz Kütahya'mızın meşhurdur. En çok onu özlüyorum.
Böyle annemin kuru fasulyesini özledim. Şöyle bulgur pilavı tereyağlı.
Kütahyalı Ahmet de 11 yıllık maden işçisi. O gurbette de olsa halinden memnun.
Gönül ister aileyle beraber çoluk çocuk ama burada arkadaşlarla aile ortamı gibiyiz. Değişen bir şey yok.
Yer altında yapmamız da bana göre daha normal. Çünkü ailemizin evde iftarı yapabilmesi için, önlerine yemek gelebilmesi için bizim buralarda iftar yapmamız daha normal gibi geliyor.
İftarın sonunda iki türkü yankılanıyor maden ocaklarında. Biri yer altında Bartınlı Yaşar'ın,
Ağlama yar ağlama anam, mavi yatma bağlama.
diğeri dağın zirvesinde Erzurumlu Mustafa'nın.
Daha olmaz ise zehir içerim, uyanamam nasıl dayanam.